Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Eskişehir Büyükşehir. Aleykümselam. Antalyalılar, Adanalılar, Hataylılar çok bir var. Biliyoruz ama
Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığımızın tanıtım videosunu hep birlikte izliyoruz.
Tarım için gelecek, gelecek için tarım. Sulama borusu desteği projesi. Çelik boru ve H D P E yüz boru dağıtımlarımızla su kayıplarını en aza indiriyor, daha az suyla daha geniş alanları sulamayı amaçlıyor ve üreticilerimize destek oluyoruz. ESKÜP projesi. Açılımı Kooperatif Pazarı E-Ticaret Platformu olan projemizde, kooperatiflerin emeklerinin sadece yerelde değil, ulusal ve uluslararası pazarlara da açılmasını sağlıyoruz. Güneş enerji sistemli kurutma tesisi projeleri. Kadın istihdamını artırmak, sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşılmasını sağlamak amacıyla Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin işlettiği tesiste on üçü mülteci olmak üzere toplam yirmi beş kadın istihdam ediyoruz. Makina ekipman destekleri. Üzüm sıkma makinesi, badem soyma makinesi, zeytin boylama makinesi, bitkisel atık kıyma makinesi, süt soğutma tankı, distilasyon ünitesi, hamur yoğurma makinesi.
Hoş geldiniz tekrar. Güzel bir toplantı olsun umut ediyorum. Umarım Mersin'i beğendiniz. Mersin'i de döndüğünüz zaman gittiğiniz yerlerde anlatmanızı istiyoruz. Bunu özellikle çok önemsiyoruz. Mersin'in tanıtılmasını istiyoruz, bilinmesini istiyoruz. Buranın e, çok özel, çok e, değerli e, özellikleri, e, nitelikleri, zenginlikleri var. Mutlaka Antalya, Adana, bu hinterland, söylediğim gibi Türkiye'mizin her tarafı ama e, bizim bugün burada konuşacağımız konu tarım, ziraat. Hem bitkisel üretim hem hayvansal üretim.
Bu üretim alanına ait çok önemli özellikleri taşıyan da bir kent. Yani sizi de e, özelinde ilgilendiren e, yapısı olan bir şehir burası. Biz de belediyemizde tarıma dair projeksiyonları yazarken, çizerken e, ya da programı alırken bu özellikleri göz önüne alarak bunu yapıyoruz. Yani makro tarım politikaları Türkiye'deki, yani merkezi hükümeti ilgilen, dolayısıyla partimizin de genel merkezini, oradaki tarım departmanını ilgilendiren konu. Bir diğer konu da biz yerel yöneticilerin yerelde iktidarda olduğumuz e, alanlarda merkezin e, bize sağladığı e, bilgi desteğiyle ya da partimizin programında yer alan tarıma dair çalışmalara uygun, ancak tabii ki Türkiye Cumhuriyeti yasaları çerçevesinde, mevzuatları çerçevesinde bazı politikalar uygulamalıyız. Her bölgenin kendine münhasır şartları olduğu için buradaki çok uygun olan bir proje bir başka ilde uygun olmayabilir. Çünkü ürün çeşitliliği farklı, oradaki ziraat şekli farklı, oranın gelenekleri farklı, beklentileri farklı. Bunlar bir ışık olabilir. Örneğin Mersin Belediyesi'nin çalışmaları. Türkiye seksen dört milyon nüfusa sahip bir ülke ve bu nüfusun çalışma hayatında olanların yaklaşık dörtte biri şu anda tarımda. Bu çok önemli bir rakam. Direkt, endirekt tarımdan insanlar geçiniyor. Sizin bölgelerde de vardır. Ben mühendislik yapıyorumdur ama atadan dededen kalma üç beş dönüm limon bahçesi vardır. Onun geliri de benim ekonomime katkı sunar. Ya da üzüm bağı vardır ya da bir başka tarımsal faaliyeti vardır. Tarımın sosyal bir yönü vardır. Bu şeker, bu topluma lazım. İnsanın biyolojik varlığı için buna ihtiyacı var. Ben bunu gerekirse diğer sektörlerden aldığım vergilerle sübvanse ederim ve toplumun da ölmesini engellerim, biyolojik yaşamının sona ermesini engellerim dediğiniz noktada siz bu meseleye sosyal da bakıyorsunuz demektir. Benim bakış açıma göre tarım elbette parayı ilgilendiriyorsa Bir bütçe ilgilendiriyorsa ekonomik bir sektördür ama diğer tarafından sonuçları itibariyle de sosyal bir sektördür diye bakmak lazım. Sulama borusu desteği, hele hele şimdiki çelik fiyatları, H D P fiyatlarının arşa çıktığı bir dönemde bizim bölgemizde muazzam bir karşılığı olan çalışma. Çünkü on altı bin kilometre kare alan ve üç yüz seksen bin e, hektar tarım alanımız var biz Mersin. Burada çok kaliteli ürünler ve raf değeri, katma değeri yüksek ürünler olduğu için burası turfandacı bölge. Toprakla suyu buluşturduğunuz zaman doğal olarak kalite ve verim kendiliğinden artacaktır. Bu da e, ciroya yansıyacak. Bu da cebe, çiftçinin cebine yansıyacak. Gelelim hayvancılık projesine. Hadi gel köyümüze destek verelim. Köylü doğduğu yerde doysun. Biz her yıl altmış aile seçiyoruz ve bunlara yirmi beşer hayvan veriyoruz. Ve bunlar damızlık. Damızlık. Üç çeşit değil mi Serdar Bey? Kıl keçisi, e, Güney Karaman ve İvesi koyun. on altı bin kilometre kare alanın farklı lokasyonların farklı özellikleri olduğu için çeşitleri de farklılık arz ediyor. Ve bir yıllık işte yemini, veteriner hizmetlerini, zaten veteriner odası da işin içerisinde, Tarım İl Müdürlüğü de, onları da katıyoruz. E, finansmanı biz sağlıyoruz ama en azından onların olması da daha değer katıyor. Ve bu sürüyor gidiyor. İşte iki yıl önce başlandı. yüz yirmi ailede şu anda üç bin hayvan dağıtıldı ve tıkır tıkır işleyen bir mekanizma.
Belediyelerimiz muhteşem çalışıyorlar, çaba sarf ediyorlar, emek sarf ediyorlar. Elbette bütün bunları kamuoyu anlatmak, kamuoyu yaratmak, onları görünür kılmak gibi bir sorumluluğumuz var. Çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Ee, tabii Mersin'in şöyle bir avantajı var. Bir meslektaşımız Büyükşehir Belediye Başkanı. Kendisini kutluyoruz ve başarılarının devamını elbette diliyoruz ve yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Ee, bütünüyle e, burada olmamız ve bir şey yapmaya çalışmamızın özü dayanışma, birliktelik, yapılan projeleri birbirimize anlatmak, geleceği aslında biraz daha inşa etmek ve en önemlisi e, gelecek olan seçimde iktidar olacağımız dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarım politikalarının temelinin yerelde nasıl gerçekleştirildiğini ortaya koyacak bir amacı da görüyoruz, biliyoruz ve bunu ortaya koymaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Bugün burada altıncısını düzenlediğimiz çalıştayımızda Büyükşehir Belediyelerimizin kendi aralarında uygulamış olduğu projelerle ilgili bilgi ve deneyim paylaşmasını yapıyoruz. Birbirimizden örnek aldığımız projeler oluyor. Daha çok kırsal alanda hizmet ettiğimiz üreticilerimizin, özellikle küçük ölçekli üreticilerimize yapmış olduğumuz projelerde vatandaşlarımıza nasıl daha faydalı oluruzun peşindeyiz. Bu toplantılarımız süregelen şekilde de devam edecek. İnşallah faydalı toplantılar neticesinde üreticilerimizin refahını arttıracağız, onların gelirlerini arttıracağız ve daha mutlu bir Türkiye için Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmaktayız.
Yapmış olduğumuz faaliyetleri, projelerimizi birbirlerimize anlatarak bir koordinasyon sağlıyoruz. Aynı zamanda yerel yönetimlerin tarım sektöründe göstermiş olduğu etkiyi maksimize etmek için birbirimizle bir eşgüdüm içerisinde çalışıyoruz. Mersin'de bulunduk. Mersin'de Tarımsal Hizmetler Daire Başkanımızın yapmış olduğu faaliyetleri daha detaylı olarak inceliyor. Buradan örnek projeleri de kendi bölgelerimize uygun olan alanlara yansıtmayı hedefliyoruz.
Malumunuz her türlü doğal afet ve karşılaştığımız zorluklardan en fazla etkilenen kesim tarımla ilgili kesim ve tarımsal üreticiler. Aslında en büyük emek yoğun üretimin yapıldığı ve bunun normalde yurttaşlarımızın tamamına yayılan bir e, hareket olduğunu düşündüğünüzde etkilenen kesim tarımsal kesim ama tüm yurttaşlarımızın da eksik gıdaya ulaşma ya da daha fazla e, pahalı bir gıdaya ulaşmak gibi bir sorunları var. Burada bulunmamızın tam sebebi de biraz önce söylediğim olumsuzlukların tamamına çözüm bulabilmek.
E, projelerimizi birbirimize anlatıyoruz ve ortak ne yapabiliriz bunu düşün, buna e, bir cevap bulmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da e, birbirimizin projelerinden etkileniyoruz. Eksilerini ve artılarını öğrenme şansımız oluyor. Kesinlikle çok önemli olduğunu düşünüyorum bu toplantıların.
Mersin'in de burada yapmış olduğu çalışmalar hakkında bize çok güzel bir sunumu gerçekleşti. Bu sunum sonucunda gerçekten hayvancılık konusunda özellikle çok başarılı projeleri var. Yine makine teçhizat konusunda çiftçiye yaptıkları desteklemeleri çok beğeniyoruz. Bunlardan bazılarını biz de kendi ilimizde uyguluyoruz ve kendilerine yine başarılarının devamını diliyoruz.